Yemeğe başlarken Bismillah demek mühim sünnetlerdendir. Ve yemeğin bereketli olma nedenlerindendir. O kadar ki yemeğin ortasında veya son bir iki lokmada bile hatırlanıyor olsa yine tekrar edilmelidir Allah'ın adı. Ama bu sefer Bismillahi evvelehu ve ahirehu, Bismillahi evvelehu ve ahirehu denmesi gerekiyor. İlk başta Bismillah deyip yemeye başlamalıyız. Unuttuysak eğer orta yerde veya ikinci, üçüncü, beşinci lokmada Bismillahi evvelehu ve ahirehu muhakkak dememiz lazım. Peygamber aleyhisselam Efendimiz böyle yerdi. Bize böyle yememizi buyurdu. Bereket böyle elde edilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.